9 yıldır 365 gün 24 saat prensibiyle çalışarak her yerde metro, her yere metro hedefine koşuyoruz. 2004 yılında göreve geldiğimizde İstanbul'un raylı sistem uzunluğu 45 kilometreydi. Ulaşıma kalıcı çözüm için metro yapımına hız ve öncelik verdik. Bu anlayışla metro yatırımlarını 9 yılda %214 artırarak 45 kilometreyi bugün 141 kilometreye çıkardık. 2005 Eminönü Kabataş tramvay hattı 2.9 kilometre 9 dakika. 2005 Eyüp Pierlotti teleferik hattı 0.42 kilometre 3 dakika. 2006 Zeytinburnu Bağcılar tramvay hattı 5.2 kilometre 15,5 dakika. 2006 Taksim Kabataş füniküler hattı 0.64 kilometre 2,5 dakika. 2007 Edirne Kapı Sultan Çiftliği Habibler raylı sistem hattı 13.3 kilometre 40 dakika. 2009 Topkapı Edirne Kapı raylı sistem hattı 2 kilometre 6 dakika. 2009 Şişhane Taksim metro hattı 1.65 kilometre 2,5 dakika. 2009 4. Levent Sanayi İTÜ Ayazağa Atatürk Otosanayi metro hattı 5.5 kilometre 8 dakika. 2010 Sanayi Seyrantepe metro hattı 1.67 kilometre 2,5 dakika. 2010 Atatürk Otosanayi Darüşşafaka metro hattı 1.27 kilometre 2 dakika. 2011 Darüşşafaka Hacı Osman metro hattı 1.35 kilometre 2 dakika. 2012 Kadıköy Kartal metro hattı 21.7 kilometre 32 dakika. 2013'te Marmaray, Yenikapı Transfer Merkezi ve Haliç Metro Geçiş Köprüsü'nün tamamlanmasıyla metro, metrobüs, tramvay ve deniz hatları kesintisiz ulaşım için buluşuyor, dakikalarla yolculuk başlıyor. 2013'te 141 kilometreye çıkardığımız metromuzu 2019'da 400 kilometreye, 2019 sonrasında ise 776 kilometreye çıkarmak için inşaat ve yatırımlarımız devam ediyor. 2013 Otogar, Bağcılar Kirazlı, Başakşehir Olimpiyatköy metro hattı 21.7 kilometre 30 dakika. 2013 Marmaray Tüp Tünel 13.5 kilometre 20 dakika. 2013 Yenikapı Şişhane metro hattı 3.55 kilometre 5,5 dakika. İstanbul'u ilçe ilçe, mahalle mahalle metroya kavuşturmaya inandık, planladık ve yapıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.